Ne derler? Şöyle bir söz vardır ya, fırtına kopsa ben de yaprak kımıldamaz derler. İşte sizin hikayenizde ne fırtınalar gördük, bundan sonra eleştirir miyiz, söyler miyiz, ağzımızı açar mıyız dediğiniz bir zaman. 2022 kendinizi yeniden inşa ettiğiniz bir dönem. Toksik ilişkiler gidiyor. Belki de hamallık noktasına getirmiş olabilir. Artık bunu üstünüzden atıyorsunuz. Gerçekten sağlam temeller içerisinde olduğunuz ama 2023'ü inşa ettiğiniz bir yıldan bahsediyorum. Sevgili Başaklar, 2022 videonuzu çekerken saçıma, başıma, yamuk muyum, eğik miyim çok dikkat ediyorum. Biliyorum ki düzensiz ve tertipsiz böyle bir koç olarak eğer çıkarsam ki sizler bundan hiç hoşnut olmazsınız ve uyarılarınızı, eleştirilerinizi yazar mısınız videonun altına? Artık yazmazsınız çünkü öğrendiniz. Ne zamandan beri? 2015 ile 2017'den beri artık böyle ne derler? Şöyle bir söz vardır ya, fırtına kopsa ben de yaprak kımıldamaz derler. İşte sizin hikayenizde ne fırtınalar gördük, bundan sonra eleştirir miyiz, söyler miyiz, ağzımızı açar mıyız dediğiniz bir zaman. 2022 kendinizi yeniden inşa ettiğiniz bir dönem. 2021'de bir takım krizlerle uğraştınız, bitmeyen ilişkiler, iş ortamınızda, aşk hayatınızda efendim Plüton'un uzun süredir sizin hem aşkla ilgili konular hem hayattan zevk alma, eğlenme dediğimiz alanınızda olması sizleri oldukça yıprattı. Hem çocuklarla ilgili sorumluluklar, belki çocuğunuz varsa verdi, belki çocuk sahibi olamadınız, belki bunlarla ilgili konularda bazı kaygılar, endişeler yaşadınız. Bunları tabii yaşarken Neptün'ün de 2012'den beri uzun bir süre sizin baktığımızda ilişkiler evinizde olması, hep bir şeyleri idare etme, hep bir şeyleri olduğundan daha farklı gösterme ve yansıtma gibi noktalara götürdü. Bir çözülme yaşadınız, ilişkilere bakış açınız değişti. Zor geçen o senelerde belki aldatılma, belki aldanma, belki kandırılma, bunlara çok daha meyilli oldunuz. Bir şeyleri görmek istemediniz. Biz iyiydik ya, biz süperdik ya, hayır benim ilişkim müthişti. Her şey çok yolunda gidiyordu. Şimdi ne oldu ki dediğiniz her şeyi artık 2021'de arka planda bırakıyorsunuz. Çünkü hep oldurmaya çalışan taraf oldunuz. Neptün size her ne kadar her şeyin şeffaf bir şekilde göstermeye çalışsa da siz hayır dediniz. Ben hayatımla ilgili gerçekleri değil, olmasını istediğim şekliyle görmek istiyorum diye direttiniz ama maalesef sistem sizi burada imtihan etti. Evet, şimdi gelişen yeni dönem sizlere bambaşka şanslar getiriyor. Ama kimlere getiriyor? Bunları fark edenlere getiriyor. Bu başında konuştuğum konuları fark eden insanlara getiriyor.
Özellikle bitiremediğiniz ilişkiler, yani bir ilişkiyi bile bitirmek sizin için o kadar zorlayıcı bir şeydir ki bu bir bağımlılık sevdası yüzünden değil, bağlılık, bağımlılık olarak değerlendirmemek de gerekiyor. Bir düzen bozulması. Sizin bir düzeniniz vardır. Düzeninize birilerini alıyorsanız ve o düzenin içerisine onu çıkartmanız ya da o düzene sokmanız her zaman zordur. Öyle çok kolay bir şey değildir. O yüzden siz bu düzen problemini ve takıntısını çok yaşadığınız için hayatınızdan birini çıkartmak ya da hayatınızdan birini göndermek, belki de almak. O yüzden sizin için hep zor oldu. Şimdi bu yıl içerisinde ay düğümlerinin yer değiştirmesi, Boğa ve Akrep aksına geçmesi, Jüpiter'in Balık burcunda hareket edip Koç burcuna ilerleyip tekrar Balık burcuna geçiş yapıyor olması adeta profil olarak resimde sizlere şunu sunuyor. Toksik ilişkiler gidiyor. Jüpiter balığa geçiyor ve Plüton'la ay düğümleri çok güzel açılar alıyor. Diyor ki aşkla ilgili şansın dönüyor. Öyle birine aşık olabilirsin ki Jüpiter 7'ye geldiğinde de, yani 7'den geçerken 8'e doğru giderken ben seni onunla nikah masasına oturtturabilirim diyor mesela. Ya da bu işi ciddiye taşıyabilirim ya da burayla ilgili ortak olabilirsin ya da hayatına öyle birini veririm, karşılaşırsın ki onunla hem ortak olursun hem de aşk hayatını sürdürebilirsin ya da sevgi bağlarını güçlendirebilirsin. Belki ruh eşini bulursun demeye çalışıyor. Sistem size profilde önümüzdeki yolculuğunuzda bunları sunuyor. Tabii ki bunları sunarken sizin geçmiş korkularınız, kaygılarınız, endişeleriniz, tekrar aldatılmalar, yeniden birine inanmak gibi korkularınız tetiklenebilir. Tabii ki bunları öğrendiğiniz için artık daha profesyonelsiniz. Tabii sistem size 2021'de şunu da öğretti. Artık neşenizi, keyfinizi kaçıracak sorumlulukları gereğinden fazla almak ya da bir şeyleri illa sizin mükemmel yapıyor olma fikri artık bir belki de hamallık noktasına getirmiş olabilir. Artık bunu üstünüzden atıyorsunuz. Daha kendinize odaklı hareket etme kararı alacaksınız. Bir kere bu yılı 2023'teki kariyerinizi şekillendirmek olarak tanımlayabilirsiniz. Bu yıl öyle iş imkanlarıyla karşılaşacaksınız ki belki bir markalaşmaya gideceksiniz, belki bir işin adımını atacaksınız. Belki de çok ilginç bir şekilde bir marka kuracaksınız ama o marka tam büyümeyecek ya da bir yere atanacaksınız ama orada daha terfi etmeyeceksiniz. Hep böyle bir hazırlık aşaması gibi düşünün. Eğitimlerini alacaksınız, uzmanlığını alacaksınız, belgelerini alacaksınız. İspat etmek için kendinizi o noktada çok çalışmanız gereken bir dönem olduğunu açıklıyor. Eğer bu 2022 yılını gerçekten bu şekilde halledebilirseniz 2023 bir markalaşma olacak. Ve burayla ilgili konuları yönetirken bu markalaşmayı ya da iş hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızdaki bu büyümeyi kabul ederken hayatınıza yeni bir soluk getireceksiniz. Gücünüzü yeniden keşfediyorsunuz. İş hayatınızda yeni bir kuruluma gidiyorsunuz. Belki bir şirket kuracaksınız.
Belki medya, belki basın, belki yurt dışı, belki yurt dışı ile ilgili konular. 9. evin etkin olması, ben genelde 9. evin etkin olduğu ve sağlam böyle güzel açılar aldığı zamanlarda birazcık daha böyle ikinci bahar niteliği veriyorum. Sanki bir şeyin ikinci baharını yaşamak. Bu aşktır, iştir, artık hayatınızda neyse, sağlıktır belki ama bir şeyin ikinci baharını yaşamak, ikinci şansını yaşamak. Bunu kendinize şans vermek belki de. İnsan en fazla kendine şans vermeyi hak eder. Bizler ne yaparız? Genelde ikinci şansı başkalarına veririz. Başkasına şans vermemeyi öğrendiğinizi düşündüğüm için kendinize yeniden şans vermek için çok doğru bir zaman olduğunu ben düşünüyorum. Hayatınızla ilgili en azından burada çok güzel işler yapabilirsiniz. Ticarete atılmak belki. Ticari işlere girdiyseniz 2021'in sonlarında özellikle 2022 senesinde ticaretle ilgili konuların pekişmesi, burayla ilgili bazı konuları yeniden şekillendirmeniz, yeni yollar, yurt dışına satışlar, pazarlama, burayla ilgili kararlar vermeniz gibi durumlar da gündeminize gelebilir. Belki vize almak, belki oturum izni almak, belki yurt dışında çocuklarınızın okumasını istiyor olabilirsiniz ve bunun için girişimlerde bulunuyor olabilirsiniz. Ülke değiştirmek istiyorsunuz. Belki tek hedefiniz çocuklarınızın sorumluluklarını yurt dışından alacağınız destekle onların vizyonunu genişletmek, eğitim hayatlarına katkıda bulunmak için bir yol ve bir karar vermeniz gereken bir aşama olabilir. Bu yıl adeta bunları tasarladığınız bir sene ve daha sonrasında yaşanacak ay tutulması ve güneş tutulmalarıyla birlikte yılın ikinci yarısı Mars'ın da İkizler Burcu'nda hareket etmesiyle birlikte sanki taşınma, yer değiştirme, burayla ilgili bir takım kararlar verme noktasına sizleri götürebilir. Kariyerinizi, işinizi değiştirme, iş hayatınızla ilgili yeni başlangıçlar yapma gibi noktalara sizi taşıyabilir. Belki uzaktan bir şeyleri uzun zamandır halletmeye çalışıyordunuz. Artık bir karar vermeniz gerekti ve iş yol ayrılığına gitme noktasındasınız. Biraz daha Ağustos ayı sizlerin yollarınızı ayırmak istediğiniz, yeni başlangıçlara kucak açtığınız bir dönemi gösteriyor. Ama bu yılın ilk yarısında vereceğiniz iş hayatınızla ilgili ya da alacağınız belgeler, belki bir eğitim alacaksınız, belki bir yere başvuracaksınız. Bunun ehliyetini kazanmanız gerekiyor ki bunun taşınmasını gerçekleştireceksiniz, bunun başarısını gerçekleştireceksiniz. Böyle de düşünebilirsiniz. Tabii bunlar hayatınızda gelişirken aslında yeni oluşum yerinizi tespit etmeye çalışıyorsunuz. Bu çok kolay olmayacak. 4 ay boyunca Mars İkizler Burcu'nda kalacak ve bu süreç içerisinde Jüpiter de Koç Burcu'nda hareket edecek ve sonra gerileme hareketleri olacak. Tabii ki bizler aylık raporlarda bunları sürekli aylık hatta haftalıklarda sürekli gökyüzü dinamiklerini konuşuyoruz. Ama 2022'nin genel durumuna baktığımızda sizler için muhteşem bir yıl olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten sağlam temeller içerisinde olduğunuz ama 2023'ü inşa ettiğiniz bir yıldan bahsediyorum. Çünkü yeni akıllandınız, yeni aklınız başınıza geldi. 2021 senesi sizin arafta kaldığınız, birilerine güven duyduğunuz, düzenin böyle gidebilme ihtimalini de kestirdiğiniz bir seneydi. Ama şimdi öyle değil. Şimdi artık neyin ne olduğunu anladığınız, Belki gizli yürüttüğünüz bir ilişkiniz vardı, artık onu bitirme kararı alıyorsunuz. Kendinize yeni bir yol, yeni bir yön seçiyorsunuz. Belki başka bir ilişki dinamiği içerisindeydiniz. Belki bir ortaklık kuracaksınız. Biriyle ortak olup yurt dışında bir iş yapma kararı içerisine gideceksiniz. Bu yıl hayatınızdaki yaşayacaklarınızı bence siz bile çok fazla öngöremeyeceksiniz. Çok heyecan verici ve gerçekten bir başağın kurallarını çok fazla bozacak, iyimserlik içerisinde olacağı farklı bir yıl olduğunu söyleyebiliriz. Diyeceksiniz ki Başaklar da mutlu olur mu? Evet olur efendim. 2022 senesinde mutluluk ne demekmiş? Başaklar da bunun tadına varacak. En azından bu yıl bununla ilgili o konforu, o rahatlığı yaşayacak. Sadece finansal problemler ve ekonomik konulara çok açılmamaya, daha sağlam adımlar ve emin adımlarla gitmeye yılın ikinci yarısında dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz. Yılın ikinci yarısı bu konuda çok daha önemli olacak. 30 Nisan'da yaşanacak yılın ilk güneş tutulmasıyla birlikte hayatı hız kazanacak ve burayla ilgili çok sürpriz bir deneme, bir yer değişimi, hayatıyla ilgili belki bir şehir, belki bir ülke, belki bir iş değişimi hayatında böyle bir ok yaydan çıkmış gibi bir noktaya gidebilir. Tabii ki bu zamana kadar hazırlanması, bu zamana kadar altyapıyı kurması da onun yeteneklerine bağlı diyoruz. Evet, birçok sorumluluğu fazlasıyla üzerinize aldınız. Yılgınlıklarınız, tahammülsüzlükleriniz, endişeleriniz oldu Başaklar. Ama bu yıl öyle bir yıl değil. Bu yıl aşkla ilgili yaşadığınız zorlukları da telafi ettiğiniz, duygusal dünyanızda da başka bir yöne gittiğiniz, gerçekten kendinizi keşfettiğiniz bir süreç olacak. Sadece Mart dönemlerinde belki eski bir ilişkiniz yeniden gündeme gelebilir veya o ilişki tekrar sizin önünüze geçebilir. Bunları çok tercih etmemeye daha fazla dikkat edin. En azından hayatınızla ilgili konularda nasıl bir yol belirleyeceğinizi daha iyi bileceksiniz. Çünkü bu yıl evlilik ya da ciddi bir ilişki ya da uzun soluklu sizi mutlu edebilecek bir ilişki hayatınızda çok mümkün olurken boşanma gibi uzun süren evliliklerin de zedelendiği, zorluklar yaşadığı konularda belki de evliliklerinde bir ayrılık, anlaşmalı, olumlu, ılımlı, bir takım yol ayrımlarına gitme noktaları da olabilir. Belki çocuklarının hatırına kalan evlilikler varsa bu evliliklerin de hem iyileşme dönemi olabilir hem de burayla ilgili dostça ayrılıklar, dostça yol ayrılıkları noktasına gidebilir. Belki de çocuklarınız için vereceğiniz kararlar, dostça yol ayrımları, belki de dostluğunuzun devam ettiği çok daha pozitif ayrılıklar da gerçekleştirebilirsiniz. İyi bir dönem. Eğer böyle bir fikriniz varsa partner sizi çok anlayışla karşılayabilir. Çocuklarınızın sorumluluklarından bir tık daha rahatladığınız ya da çocuk sahibi olmak istediğinizde çok rahat bir sene içerisine girebilirsiniz. Gerçek anlamda keyif alacağınız güçlü bir yıl Başaklar sizleri bekliyor. O zaman ne diyoruz? Tekrar 1 Eylül 2016 tarihine şöyle bir yolculuk yapın.
Orada her şey değişti. Başak Burcu'nda bir güneş tutulması oldu. Orası sizin kırılma noktanızdı. O günden itibaren siz eski siz olmadınız. Her şey değişti. Siz de çok değiştiniz. Artık eski siz değilsiniz. Sürekli eski olayların başınıza gelmesinden korkmak yerine şunu söyleyin kendinize. Ben eski ben değilim ki eski olaylar sabaha kadar gelsin. Bunu rahatça söyleyebilirsiniz. 2022 sizin yılınız. Umarım cesaretle ve umutla ilerleyeceğiniz bir sene olacak. Aylık raporlarda zaten bunları konuşacağız. Tekrar tekrar haftalıklarda da konuşacağız. Bunları birlikte değerlendireceğiz. Fikirlerinizi, yaşadıklarınızı ve hissettiklerinizi yorumların altına paylaşabilirsiniz diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İyi seneler.